Şimdi sana bir tane hikaye anlatacağım. Beni pür dikkat dinle, tamam mı? Şimdi İzmir'in bir tane köyünde bir çoban varmış. Ne varmış?
Puan.
Çoban her gün koyunlarını otlatıyormuş. Bir gün koyunlarını otlatırken demiş ki bu koyunların kaçmaması için, zararlı hayvanların onlara zarar vermemesi için bir arkadaşımı bu koyunların başında bekleteyim demiş.
Okuyor.
Tamam mı? Ondan sonra gitmiş bir arkadaşını koyunların başına koymuş. Arkadaşı da etrafını böyle izlerken bir anda oradan böyle bir yılan gelmiş ve koyunları sokmuş. Ne olmuş koyunlar?
Ölür.
Ölmüş.
Topu ölür.
Koyunları sokan kimdi Ecem?
Yay.
Yılan. Aferin sana. Sonra